Merhaba sevgili SAT-7 TÜRK izleyicileri. Bir Cevap Veriyorum programında daha sizlerle birlikteyiz. Bildiğiniz gibi birkaç ay önce başlayan ve hayatlarımızda ciddi bir değişim, dönüşüm ve kırılma yaratan koronavirüs salgını ve beraberinde getirdiği sorunlarla ilgili konuklarımızla doğru cevaplar, doğru sorular üzerinde konuşmaya, bilgi alışverişi yapmaya çalışıyoruz. Özellikle kiliselerin aslında bu süreçteki rolüyle ilgili kilise önderlerinin, pederlerin ve kilisede görev almış kardeşlerin fikirlerini sizlere iletmek gibi bir çabamız var. Bugünkü konuğumuz da Ankara Azize Teresa Kilisesi pederlerinden Peder Alexi. Hoş geldin Peder.
Hoş bulduk, hoş bulduk Gökhan.
Nasılsın?
Sağ ol, sağ ol. Evdeyim, kilisedeyim. Dışarı çıkamam. Yani hepimiz aynı durumdayız.
<laughs> Evet.
İşte.
Yani hepimiz aynı durumdayız. Evet. Aynı zamanda bu birazcık da yararlı bir şey. Hükümetin yaptığı çağrıdaki gibi evde kalmak eğer imkan varsa her programda tekrar etmeye çalışıyoruz.
Hı hı.
Mümkünse evde kalsın herkes bu salgının kontrol edilmesi için, değil mi?
Hı hı. İyi, iyi ve önemli, önemli. Hı
Bildiğim kadarıyla sizin kilisenizde bu süreçte aslında kısa sürede aksiyon alıp cemaatin toplanmasıyla ilgili önlemlerini aldı ve sürece dahil oldu. Bu salgın ve beraberinde gelişen süreç, izolasyon ve karantina süreci kilisenizi nasıl etkiledi Peder?
hı. Yani tabii ki yani çok etkiledi. Artık aynı yapmıyoruz. Yani daha doğrusu video olarak aynı yapıyoruz ama kimse açmıyoruz kilise. Ve bir kısım, bir cemaatimizin kısmı yani çok çok büyük bir deneme, çok büyük bir sınav. Çünkü alışkanlığı vardı her pazar gelmeye, bazen hafta içinde de gelmek. Yani birkaç kişi kiliseyi özlüyorlar, mutlaka özlüyorlar. Ama bu özlem güzel bir şey. Aynı zamanda yani bir kısım, yani olumsuz bir kısım var. Ve olumlu bir kısım var. Çünkü bazen birkaç cemaatlerle konuşuyorum buna. Aa tamam kiliseyi özlüyorsun ama tam olarak ne özlüyorsun? Çünkü özlemde arkada ne var? Kimi daha çok özlüyorsunuz? Yani cemaat mı? İsa mı? Kilisenin ambiyansı mı? Bu enteresan, yani bu konuşma faydalı oluyor.
Çünkü biliyoruz kiliseye geliyoruz ama sebepleri <laughs> bazen açıklamıyoruz. Sadece İsa için gelmiyoruz kiliseye, daha yani dürüst olalım. O yüzden bu insanlar, özleyen insanlar, kiliseyi özleyen insanlar bu durum bir şekilde faydalı oluyor. İnşallah çok fazla durmayacak. Pek ümidim yok ama bence biraz daha var. Ama çünkü mesela biz Katolik olarak ayinde bir komünyon, İsa'nın son akşamın yemeği hatırlıyoruz her pazar ve imanımızda komünyon, yani ekmek, şarap almak, paylaşmak çok çok önemli bir şey. Gerçekten biz İsa arıyoruz. İsa bize geliyor imanımıza göre. Ve bir şekilde büyük bir eksiklik var. Çoğu Katolikler için bu konuda çok büyük bir eksiklik var.
Aslında özellikle de bunu sormak istedim. Yani Katolik Kilisesi'nde, litürjisinde cemaat hayatı çok önemli, çok merkezi, çok bireysel bir inanç olduğunu söyleyemeyiz Katolik inancının.
Hı hı.
O anlamda belli ki bir zorluk yaşanıyor. Hatta geçenlerde Fransa'da da Diriliş Bayramı'nda kaçak ayin yaparken <laughs> polis basmıştı bir kiliseyi. Yani belli ki aslında büyük bir açlık var birlikte olmaya.
Tabii.
Bu teknik konuları nasıl organize ediyorsunuz? Mesela Rabbin sofrasını paylaşmak ve diğer şeyler.
Yani teknik konusunda biz mesela yani biz her pazar günü öbür pederlerle aynı kutluyoruz. Video çekiyoruz ve Facebook'ta koyuyoruz. Ama tabii ki bu bir yetmiyor. Yani çünkü komünyon nasıl verebiliriz? Maalesef yani internet <laughs> bu konuda bir çare bulamadılar. Ama en azından ibadetimiz zaten iki parça var. Bu birinci parça, yani kutsal kitapta okumalarımız var, vaaz var. Bu parça ile devam edebiliriz. Daha çok önem veriyoruz peki.
Hı hı.
Ve evde herkes kendi küçük litürjiyi yapabilir, yapıyor.
Hı hı. Hı hı.
Episkoposlarımız zaten böyle çaldılar herkese. Tamam, kilise yani bina olarak bize yani gelemezsiniz ama evde bir şekilde aynı kutlayabilirsiniz. Bir litürji yapabilirsiniz. Hem kutsal kitap okuyabilirsiniz. Belki bir kişi bir vaaz yapmaya <laughs> denebilir. Böyle bir alışkanlığımız yok Katolik Kilisesi'nde <laughs> ama bu fayda, yani belki bir fayda var. Ve
Paylaşım yapılabilir belki, değil mi?
işte
Belki bir kutsal kitap metni ya da ona benzer şeyler.
ve en azından yani dua bırakmasınlar.
Aile olarak, kişisel olarak, bireysel olarak yani dua ile devam etsinler.
Hı hı hı. Bu noktayı biraz açmanızı isteyeceğim Peder. Çünkü şu çok önemli. Yani 1500 yıldan uzun zamandır devam eden bir geleneğin takipçisi bizi izleyen Katolik izleyicilerimiz özellikle bence sizden duymak isteyecekler. Yani dediğim gibi Protestan kültüründe, Protestan inanç kültüründe birazcık daha bireyselleşmek mümkün ama şimdi evlerinde ne yapmalılar?
Hı hı.
Özellikle dua etmekle başladınız şimdi. Farklı şekilde birbirlerini nasıl teşvik edebilirler? Hala kiliseye ait hissetmek için ne yapabilirler evlerinde?
Hı hı. Hı hı. Hı hı. Bizim yani Hristiyan yaşamının temeli bana göre üç şey var. Bireysel dua, imanımızı beslemek, bir de hizmet etmek. Bu üç temel yani devam ediyor. Yani önemli. Bir dua konusunda yani fix dualarımız var. Bir göklerdeki babamızın yani duasını söyleyebilirsin. Yemek başlamadan önce küçük bir dua, grace söyleyebilirsin mesela. Böyle bu bir ortak bir şey çünkü Protestan kardeşlerimiz ve Ortodoks kardeşlerimiz aynı şey yapıyorlar. Bu da zaten enteresan çünkü mutlaka bu konuda hepimiz yani aynı durumdayız ve mutlaka evde bir şekilde dua ediyoruz.
Aslında binlerce yıldır sağlayamadığımız birlikteliğe biraz <laughs> katkı sağlamış olduk.
Öyle.
Şimdi hepimiz aynı şekilde yapıyoruz artık.
İşte en az böyle ümidimiz bu.
<laughs>
En az bütün Hristiyanlar dünyada evde topluyorlar, dua ediyorlar. Nasıl dua ediyorlar? Kimi dua ediyorlar? O ayrı bir konu. Ben umarım ki sadece kendi ihtiyaçlarını dua etmiyorlar. Ama bütün dünya için dua ediyorlar. Biz daha birkaç programda zaten çok çok ısrar ettin ve iyi yaptın. Yani özellikle bu dönemde yani sağlık personeli için dua etmeliyiz. Çünkü bugünlerde, günümüzde yani onlar bizim kahramanımız bu. Onlar hayat yani bu dünya bir şekilde kurtarıyorlar.
Hı hı.
Tek kurtarıcımız var ama bu dönemde şu anda dürüst olalım, yani doktorlar, hemşire, sağlık personeli, ben bir vaazda zaten biraz anlattım, ona bir şekilde İsa'nın yeri İsa ne yaptı? Hayat geri verdi.
Hı hı.
Bizi kurtardı. Bize yeni bir hayat verdi. Ve bu hayat yani temel bir şey, somut bir şey. Sadece manevi, sadece spiritüel bir şey değil.
Evet.
O yüzden ben böyle diyorum, teşvik ediyorum. Lütfen yani sadece sizin için, sizin iyiliğiniz için dua etmeyin. Ama kilise için dua edin.
Hı hı. Hı hı.
Acı çekenler için dua edin.
Hı hı.
Öyle, öyle.
Çok önemliydi yani gerçekten aslında biraz İsa'vari bir fedakarlık yapıyorlar şu anda sağlık görevlileri. Bazıları kendilerini feda ediyor hatta. Yani kendileri izolasyona girmek yerine gönüllü olup yaşamlarını bu hastalık nedeniyle kaybeden doktorlar da var.
Hı.
Onların aileleri için de dua etmek gerek.
Tabii.
Çünkü hakikaten İsa'vari bir fedakarlık söz konusu.
Hı, hı,
Aslında şunu da sormak isterim Peder. Yani bu dönemde kilise dua etmenin ve ruhsal desteğin dışında, yani belki Türkiye'de birazcık daha kısıtlı bu anlamda kilisenin yapısı ama dünyada ciddi bir hizmet de veriyor aslında fiziksel olarak, değil mi?
hı.
Yani yardım kampanyaları, bazı Katolik sağlık kuruluşları, yardım kuruluşları var. Sadece dua etmiyoruz aslında, bir taraftan toplumsal hayatı destekliyoruz.
Yani İstanbul'da Katolik Kilise'nin hastanemiz var. Ve şu anda maalesef birkaç peder ve rahibemiz hasta Covid'den. Yani bu ciddi bir şey. Yani sadece öbürlerin komşunun etkilemiyor. Bizi etkiliyor.
Hı hı.
Ama bu doğru. Katolik Kilise'nin yani hastanelerimiz var, okullarımız var ve hizmet konusunda yani bir şekilde frontline'dayız. <laughs> Yani bu önce evet, o da var.
Ön cephede.
O da var. Bunu ve ben buradan zaten bayağı çok yani gurur arıyorum. Yani Hristiyan olarak, kilise olarak.
Hı hı.
Çünkü ve bu hastanelerde sadece Hristiyana hizmet etmiyoruz. Herkese. Herkese.
Hı hı.
O da öyle. O da bu. Burada bir tanıklık var bence.
Yani umuyoruz ki aslında bu süreç hem kiliseler arasında hem kiliseyle Hristiyan olmayan toplum arasında belki bir uzlaşı kültürü, belki bir barışçıl bir atmosfer de yaratacaktır sonrasında diye umut ediyoruz.
Şunu duymak istiyoruz aslında sona yaklaşırken sizden.
Hı hı.
Nasıl teşvik etmek istersiniz bugün sizi izleyenleri? Çünkü insanlar umutsuzluk, karamsarlık ve çaresizlik hissediyorlar.
Hı hı. Tabii.
Bir peder olarak onlara söylemek istediğiniz nedir?
Ben zaten nasıl teşvik ben alıyorum. Çünkü aynı savaşım var içimde. Hayat zaten inişli çıkışlı. Bazen sabah kalkıyorum ve bakıyorum, o ya nasıl yaşayacağım yani bugünü, ne yapacağım? Bu doğru. Ben ama söylediğim gibi biraz ilerleyebilirim. Yani Hristiyan yaşamının temeli 3 var. Duadan bahsettik ama imanımızı beslenmek. Bence zaman geldi. Birazdan önce bir program yaptım yani Cem abiyle. O dedi ki sık sık Miras dergisini okuyor. Ne kadar güzel. Ben böyle aynı teşvik <laughs> veriyorum. Yani okuyun, okuyun.
Evet.
Kitabı okuyun, dergiyi okuyun. Saat 7 kanalı izleyin. Burada güzel program var. Zaman geldi imanımızı beslenmek için. Çünkü nasıl besliyoruz imanımızı? Hem dua ile hem de yani beyin de biraz çalıştıralım. Güzel kitaplar var. Yetersiz maalesef kitaplarımız var Türkiye'de. Ama var, fırsat var. Fırsat var. Unutmayın, unutmayın ben diyorum. Biliyorsun tabii ki kafamız doluyken okumak biraz zor oluyor. Ağır konu ise yani tabii ki zor, biraz zor oluyor. Ama burada bir lütuf isteyebiliriz. Tanrı'ya böyle bir lütuf isteyebiliriz. Hadi Tanrı bana yardım et. Mutlaka bu okumalardan bana bir şey söyleyeceksin. Bana bir şey öğreteceksin. Her krizde bir fırsat var. Bir mesaj var. Ben buna çok inanıyorum.
Hı hı.
Tanrı şu anda bize bir mesaj göndermek istiyor. Bir şey söylemek istiyor.
Anladım.
O direkt kulağıma konuşmuyor. Keşke, bilmem. <laughs> Ama araç olarak, kilise aracılığıyla, kitaplar aracılığıyla, dua aracılığıyla bize mesaj atıyor, gönderiyor.
Hı hı.
O yüzden teşvik olarak bunu var. Bir de hizmet.
Aslında burada neye tutunduğumuz önemli.
Hı hı. Buyurun.
Yani evet, bu sürecin içinde karamsarlık, umutsuzluk, problemler, sağlık sorunları, her şey var.
Hı hı.
Ama biz bunlara mı tutunacağız? Yoksa senin saydıkların gibi okumaya, gelişmeye, biraz odaklanmaya, umutlu olmaya, teşvik olmaya mı odaklanacağız?
İşte.
Bir tercih yapmak gerekiyor aslında.
Evet, çünkü şeytan burada biraz karıştırıyor. Bu tembellik.
Her zaman yani bu dönemde tembellik riski var. Hem tembel, hem bencillik, zalim ve yani tembellik riski var.
Evet.
Yani bu biraz kendimi kapatmak, sadece bizimkilere bakmak, dünyayı yani acılarını unutmak, böyle bir risk var. Bu tam şeytanın işi.
Evet diyoruz.
Çünkü İsa ters ters söylüyor. Ya aç, korkma.
Hı hı.
Senin görevin bitmiyor. Ben hala seni çağırıyor. Mutlaka bir şey yapabilirsin. Mutlaka bir şey yapabilirsin.
Evet.
Öyle. Ve hizmet
Çok teşekkür ediyoruz Peder.
konusunda yani bitmiyor. Yani nasıl, ama nasıl bir hizmet? Yani komşumuz hala var. Yani o gitmedi. Yani belki görüşemiyoruz ama en azından onun için dua edebilirim.
İhtiyaç var.
Arayabilirim.
Hı hı hı.
Yani biraz inisiyatif var. Ben bu dönemde biz böyle görüyoruz, inisiyatif almamız gerekiyor. Bir hafta önce bütün Ankara'daki pastörler, önderlerle biraz bir aynı şekilde, <laughs> yani aynı sistemle <laughs> biz toplantı yaptık ve bunu paylaştık.
Evet. Hı hı.
Nasıl, hangi inisiyatif arıyoruz? İnisiyatif zamanı geldi. Kim bilir? Kim bilir sonra meyveler henüz görmüyoruz. Nasıl bir meyve, hangi meyve olacak? Ama olacak, olacak, olacak. Eminim, eminim.
Evet. Amin. Peder çok teşekkür ediyoruz. Peder Alexis çok önemli şeyler söyledi bana göre.
Rica ediyorum.
Özellikle benim kişisel olarak bundan çıkaracağım çok fazla şey var. Çünkü neye odaklandığımız, neye baktığımız konusunda iyi bir uyarıydı. Kilisenin rolünü anlamak için iyi bir uyarıydı. Özellikle inanıyorum ki Katolik kardeşler için bu süreci geçirmek konusunda yardımcı olan bir mesaj oldu. Çok teşekkürler katkınız için.
Sağ ol, sana rica ediyorum.
SAT-7 Türk izleyicileri, size de çok teşekkür ediyoruz bizi izlediğiniz için. Bu koronavirüs salgını sırasında ortaya çıkan krizlere umuyoruz ki biraz ön açıcı inanç dünyasından, kiliselerin kendi fikir dünyasından belli şeyler söylemeye çalışıyoruz. Doğru cevaplar bulmaya çalışıyoruz. Bu süreçte bize katıldığınız için çok teşekkür ederiz size de. Bir bölümde daha görüşmek üzere. Hoşça kalın.